Ah. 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 Ali Acar ben. Acil bir durum var, veriyorum adresi. Fıstıklı Yalı Sokak. No yirmi sekizden arıyorum, acil durum var.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Sinem Hanım hayırdır?
Yok, anlamadım ki. Ali? Ali'ye bir şey olmuş. Ay. Ya. Ay. Hamiyet, ben çıkıyorum. Sen çocuklara bir şey çaktırma, tamam mı? Ne olur. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Tamam, tamam Sinem Hanım çok geçmiş olsun.
Haber vereceğim. Ali? Ne oluyor?
Hanımefendi bir saniye.
Ya ben eşiyim, aynı zamanda da doktorum, dur.
Apandisi patlamak üzere hanımefendi.
Ali?
Ya söyledim o kadar sana ya, of.
Ya tamam, özür dilerim, ben anlamadım. Tamam, Özel Ersel Hastanesi'ne gidiyoruz.
Tamam.
Hadi buyurun lütfen.
Hamiyet abla.
Memocan. Ha.
Sen de mi sesleri kalktı?
E, ha, hadi git yat sen. Hadi.
Kime gelmiş ambulans? Annem de yok odasında.
E, anana gelmişler. E, annenin acil ameliyatı çıkmış da ambulans geldi, anneni aldı getirdi.
Ha iyi, benim annem iyi doktordur.
Ya, ya. Hadi yat sen. Hadi canım benim.
Gözü arkada kalmasın.
Hadi bakalım.
Ya o kadar dedim dedim, karnıma sancılar giriyor, ağrılar giriyor dedim ya. Ne biçim doktorsun sen?
Ya Allah Allah, bana bak, doktorluğuma laf etme. Vallahi saplarım şuradan bir şey. Beni delirtme ya. Ne bileyim ben anlamadım o kadar ciddi bir şey olduğunu. Numara yapıyorsun zannettim.
Ölsem inanmayacağım be.
Kapat çeneni bak, benim asabımı bozma.
Yalnız hastayı yormasak.
Tamam efendim, yorulacak o. Bu daha başlangıç. Allah Allah, bizzat ameliyatına ben gireceğim.
Ne?
Evet, ben gireceğim.
İyiyim ben, dönün. Eve dönün, iyiyim. Ben iyiyim. İyiyim, bir şeyim yok. Aa, cildim yanıyor.
Biraz daha hızlı arkadaşlar.
Arzu Allah aşkına sen yok ameliyat anlatmasın.
Ne oldu? Bu kadar mı korkuyorsun Sinem'den?
Yok sadece atıyor.
Hoş geldiniz Ali Bey. Nasılsınız? Bir dakika içinde tamamen uyutmuş olacağız sizi. Evet. Varsa son sözün söyle bence yavrum.
Aa korkutmasana.
Düştün, çok fena düştün elime oğlum. Gerçekten ya.
Bir şey diyeceğim. Ben e, er, hacıyım ben, erkek doktor istiyorum. Kadın ellemesin ben.
Yat yattığın yerde. Başka şansın yok. Ben yapacağım. Yıllardır bugünü bekledim. Başkasına yaptırmam ameliyatını. Anlaştık mı? Vur daya çocuğum. Daya narkozu. Mümkünse bir hafta kendine gelemezsin.
Niye?
Acaba diyorum ki ya açmışken birkaç bir yerini daha mı alsam? Mesela ciğerini söksem falan.
Ya.
Sinem kızım, öyle apar topar ameliyat ettiğinize göre önemli bir şey herhalde. Yavrum, bak benden bir şey saklama ne olur kuzum.
Ya o kızın şeye yalan borcu mu var?
Tamam yavrum, tamam, biz hemen geleyik. Bak gördün mü? Ali'nin apandisi patlamış çocuğun.
Bir yerden patlayacağı belliydi. Bak hanımından ayrıldı. Üç günde düştüğü duruma bak. <laughs>
Şakanın sırası mı şimdi? Hadi düş önüme, hastaneye gidelim.
Hadi tamam yürü yürü hadi.
Yürü yürü. Hay Allah.
Baba nereden çıktı bu apandisit ameliyatı ya? Dün akşam sağ salamdın.
Oğul, baban yaşlandı artık. İhtiyar bir babam var.
Baba kaç yaşındasın ya, ne ihtiyarlaması?
Bu anam var ya anam Mehmetcan. Ömrümü çürüttü, ömrümü, ömrümü yedi. <laughs> Bak.
Ya saçmalama Allah aşkına dikişlerini açacaksın. Allah'ım yarabbim rahat dur.
O kadar dedim, karnım ağrıyor dedim, sancım var dedim, ölüyorum dedim. Güya hekim olacak. Nerede?
Aşk olsun anne ya.
Ya abartma Mehmetcan sen de bir şey yok oğlum. Altı üstü bir apandist ameliyatı ya. Ama.
Sinem Hanım, biz fazla kalmayalım, yavaştan gidelim.
İyi tamam peki. Yorulmasın minnoşum. Evet tamam oturayım.
Gel bakalım, hoppacık.
Kızım.
Öpsün.
Oh, ben de yapacağım. Aa, kızım.
Hadi bay bay yap babaya.
Ah, geçmiş olsun.
Hoş geldin baba, hoş geldin ana.
O, hoş geldiniz Sinem Ana.
Baba, anne.
<clears throat> Mehmet.
Haydi. Ah, geçmiş olsun yavrum.
Sağ ol anneciğim.
Sinem nasıldır durumlar?
İyi baba bir şey yok. Turp gibi maşallah.
Nasılsın oğlum?
İşte iyiyim ana.
Ah,
Ah, Hamiyet nasılsın?
Sana ne?
Ya çocuğun önünde niye kavga ediyorsun? Ayıp oluyor yani.
Tövbeler olsun, sanki seninle benim çocuğum ha.
Gel bakalım şöyle, ne bilirsin belki bir gün olur he.
Yust. Çarparım ağzının orta yerine ha. Hem bir şey soracağım. Senin yok mu manken arkadaşlar falan? E, hayırdır? Neredeler? Göremiyorum.
Ya bırak şimdi mankeni kunkeni Allah'ı seversen. Bak ağamgiller kalıyorlar. İstersen seni falan çocuğu ben atıverem he eve. İster misin?
Yok efendim, atma, istemez. Senin klasını düşürürüm ben. Senin manken arkadaşların yok mu? Onlara at.
Ayıp ediyorsun. Vallahi ayıp ediyorsun. O işte yani ne alakası var yani. Ben sana atıverem diyeyim bir şey demiyorum ki zaten.
Yust. Yust. Kimi atarsın? Neyi atarsın? Nasıl atarsın ya? Tövbeler olsun.
Ya türküsü bile vardır yani. Otem tutem ben seni, çökele katem banem. Yani değişik şekillerde söylüyor yani bu.
Atma efendim. Katma da, atma da, banma da. Gel bebişim.
Ya.
Gel kız hanım, gel canımın içi gel.
Biraz gergindir de hastası var ondan.
Artık babacığım öyle açık ameliyat yapmıyoruz yani. Teknoloji çok gelişti. Ufak bir delik açıyoruz. Her şeyi oradan hallediyoruz. İki güne taburcu olur. Hiçbir şey olmaz.
İyi bari korktuğumuz gibi değilmiş.
Böyledir bu işler Esma. Bak düzeni bozdu. Çıkıyor acısı böyle.
Allah razı olsun baba. Bayağı moral verdin ha.
Ali'yi gördüm. İyi ya. Kızım apandisti patladı adamın ya. Ya ben de önden naz yapıyor zannettim ama yani Allah'tan iltihap yayılmamış. Ay bir şey olsa öl yani orada. Vicdan azabından öl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.